Gelen
Ozan çıkıyor. Ozan, Ozan, Ozan.
İstediğim sen oldun, ben bu işe baş koydum. Yolun sonu bu malum, korkarım sen de sorun. İstediğim sen oldun, ben bu işe baş koydum. Yolun sonu bu malum, korkarım sen de sorun. Yer yerinden oynar, sevgi en zor karar. Sanki dünya batar, aşktan korkar. Yaşarım seninle, haydi gel benimle dolu dolu sar beni, severim delice. Yaşarım seninle, haydi gel benimle dolu dolu sar beni, severim delice. Yaşarım seninle, haydi gel benimle dolu dolu sar beni, severim delice. Yaşarım seninle, haydi gel benimle dolu dolu sar beni, severim delice. Yaşarım seninle, haydi gel benimle dolu dolu sar beni, severim delice. Yaşarım seninle, haydi gel benimle dolu dolu sar beni, severim delice. Yaşarım seninle, haydi gel benimle dolu dolu sar beni, severim delice. Yaşarım seninle, haydi gel benimle dolu dolu sar beni, severim delice. Yaşarım seninle, haydi gel benim.
Kutluyorum, çok güzel. Çok güzel. İnşallah hit olacak bir parça bu. Öyle umut ediyorum.
İnşallah tabii.
Hemen yerine alıyorum seni. Yarışacağız çünkü. Ve bu karenin yüzünü görüyoruz.
Güral Porselen Gözde on beş parça çay takımı. bir milyon yüz otuz bin lira.
Evet, bu hediye sizin de güle güle kullanın diyorum. <laughs> Şimdi sıra size geliyor. Hangi kareyi açmak istiyorsunuz?
Benim e, on üç uğurlu sayımdır.
Benim de. on üçü mü açıyorsun?
on üç, on üç.
Evet Esmerelda'cığım, on üç numaralı karemize şöyle bir dokunuyorsun.
Lider Savyo şeffaf buharlı ütü. Lider her eve güvenle girer. Sabah şansı fiyatı bir milyon beş yüz bin lira.
Fatih Ürek! Fatih Ürek!
Lider Savio Büyük Tost Makinesi iki milyon iki yüz elli bin lira.
Evet, güle güle kullan diyorum. Hemen sana soruyorum, hangi kareyi açmak istersin Fatihciğim?
Hmm, hangi kareyi açalım? İki.
İki numaralı kareyi istiyoruz.
Evet.
Bakalım arkasından ne çıkacak? Esmerelda'mız güzel parmakçıklarını dokundurdu hemen.
Güral Porselen Damla seksen iki parça yemek takımı. Zamana direnen porselenler. Sabah şansı fiyatı beş milyon yedi yüz kırk beş bin lira.
Evet Esmerelda'cığım, hemen dokunuyorsun. Ömür gencel, ömür gencel.
Özlüyor kolları.
<laughs> Hiç değilse bu ufacık hediyelerimizi kullanırken bizi anarsınız. Sabah şansı dört çarpı dört. Tabii şekeriniz Damcıoğlu, beni de hatırlarsınız. Evet, şimdi sen hangi kareyi açmak istersin canım?
Bakayım şöyle bir hangisini açsam. on dört diyeyim.
on dört dedi Esmerelda'cığım. Bakalım ne çıkacak, açmak istiyorsun.
yedi diyorum.
yedi. Son. Ne kazanıyor? Ben düşünüyorum da bir, yani ilk başta sizler söyleyin, sonra ben sekiz diyorum.
Ha, biz söyledik. Sekiz.
Yani öyle geldi içimden, ne bileyim. Aslında
altı ve sekiz ortası yedi fena değil Atilla'nın.
yedi yedi, siz beni dinleyin. <laughs> Bravo Fikret.
ne yapıyoruz? Karar verin. yedi ile başlıyormuşuz Esmerelda'cığım.
Tamam, yedi olsun.
yedi.
Hadi bakalım, kalbimizin sesi burada güm bir de güm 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 güm.
Mahvolurum eğer yanlış bir şey olursa. on dokuz. Ah!
Evet.
Evet evet.
Şimdi de altı olsun Güler.
Evet.
Evet, olsun.
Ah.
Evet.
Benden günah gitti artık, bundan sonra size.
Tamam. Şimdi on bir dedi.
Size bırakıyorum.
Ozan.
Bravo.
Dediler.
Beş.
Beş.
Beş dediler.
Hadi bakalım.
Ay. Ay.
Üç içimden geçiyordu ama.
Aa, açma açma.
Açma dedik.
Açma, açma. Üç, üç, üç.
Değiştir. Ah.
Ay. Ay, şimdi.
Dokuz.
Evet, sıfır.
Ben biliyorum işte bak.
Sen devam et o zaman.
Hadi bakalım, üçe gidiyormuşsun.
Aa. Ne oldu şimdi?
Ne oldu şimdi, hesaplayın.
Ama işte iki yüz milyon oldu orası.
Ne yapalım? Geçmiş olsun. Kısmet bu kadarmış. iki yüz bin kazandınız. Artık bozdurur bozdurur.
Harcarız.
Harcarsınız.
<laughs>
Peki diğerlerinde ne vardı acaba?
Bakalım.
Bir, iki ve dört kalmış. Bakın, bakın gördünüz mü?
Bakalım. Aa, bir diyebilirdik.
Onu açsaymışız çocuklar. Ah, ne yaptınız?
Aa, aa.
Gördünüz mü?
Aa işte çok.
Ah, ah, ah.
Bir de on kaldı galiba.
Evet.
Hayır, altta yirmideymiş öbür iki de. Neyse, geçmiş olsun. Hediyelerinizi güle güle kullanın. Size çok çok teşekkürler ediyorum. Efendim, şimdi bizim pastamızı piste davet ediyorum. iki yüzüncü. Oh! Size böyle alıyorum. Buyurun, buyurun.
Şöyle geçelim hadi.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Evet, ben de okuyacağım. Siz keseceksiniz. Pelit'ten geldi iki yüzüncü. Evet, yüzüncü yaşımızda da getirmiştiniz.
Kocaman bir pasta. Böyle
Buyurun.
Biz onu oradan <laughs>
Şöyle, evet. Ben böyle kesiyorum. İnşallah beş yüzü de böyle keseriz.
Oo, nice programlara. Evet.
Hepinize çok çok teşekkürler ederiz. iki yüzüncü programımızı kutlamaya geldiğiniz için ayağınıza, elinize, dilinize sağlık. Daha nice programlara siz izleyicilerimizle beraber diyoruz. Sizler bizleri bırakmıyorsunuz, bizler sizi bırakmıyoruz ve en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Sabah şansı dört çarpı dört. Evet, her hafta hafta içi saat dokuzda. Ne söyleyelim şimdi? Şaşırdım heyecandan.
Hayat bayram olsa yapıyor.
Hayat bayram olsun maestro.
Maestro.
Baksanıza. İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansa sonsuza.
Yanacaksınız. <laughs>
Buna inansa, bir inansa,
İnansa,
Ay yandım.
hayat bayram olsa.
hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
İnsanlar el ele tutuşsa, uzansak sonsuza.
Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki en güçlü kişi güçlükten gelendir. Şu dünyadaki en soylu kişi
Sevilen kişi sevmeyi bilendir.
şu dünyadaki
Şu dünyadaki en yüce kişi sevmeyi bilendir.
Hep beraber!
dünya buna
Sürüm sürüm sürüneceksin, düşeceksin ellerime. Sonunda sen de yenileceksin, eziksin, ezileceksin.